Merhaba benim canım arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, güzel kardeşlerim benim. Ee, arkadaşlar bugün e, gerçekten çok zor bir gün benim için çünkü çok yorgunum. İnanın ki yatacaktım. Ama e, abonelerime o kadar çok özen göstermeye çalışıyorum ki. Abonelerimden birisi dedi ki abi dedi ne olursun Crysis üç modu çek. Tamam dedim, kırmayayım çekeyim. Neyse bir araştırmaya başladım. Dedim ki Crysis üç modu nedir? Bir şeymiş hani kıyafetmiş üstüne giyiliyormuş. Hani Crysis oyunu biliyoruz tabii ki ama G T A'daki rolü nedir diye baktım. Neyse kıyafetmiş işte üstüne giyiliyormuş. Ee, üstüne giydikten sonra hani Crysis gibi dolaşıyorsun ortada. Ya sonra dedim ki ya dedim bildiğimiz dedim Crysis dedim böyle değil. Şimdi dedim bu Crysis'in dedim hani bir maksimum işte e, armor modu, maksimum işte e, bilmem ne modu, zıplama modu, görünmezlik modu vesaire falan filan olması lazım. Neyse biraz araştırdım. Abi baktım gerçekten öyle modlu olanı da varmış. Abi ağzıma e, teşekkür etti. <laughs> E, çünkü şey neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çok uğraştım. Ben ilk defa bir script dosyasını yani o menülerin açılma özel menü efektleri falan varmış. Ben ilk defa öyle bir şeyi başarabildim. İnanın çok yorgunum. Şu videoyu yat-, yaptıktan sonra hemen yatmayı planlıyordum. E, ama bunu yaptım ve bunu da sizinle paylaşmak istedim. O zaman hemen oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar oyuna şu anda kayda başladım. Size bir şey söyleyeyim mi? Yarım saattir konuşuyorum ve kayıt mayıt yapmamışım. İnanmıyorum. Yani ben çıldırmayayım da kim çıldırsın ya. O kadar yorgunum ki. O yüzden ne yaptığımı bilmiyorum. İnşallah şu kaydı doğru düzgün yapıp bitirip YouTube'a yüklerip sizin izlemenizi sağlayabilirim. Çok yorgunum. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar Crysis dediğimiz karakterimiz bu. Bu e, karakterdeki modelleme çok çok iyi. Şimdi ben size bunun bir e, olayını anlatayım. Şimdi bir sürü Crysis modu var ama aralarında en iyi bulabildiğim bu. Çünkü bakın e, adamın üstü başı işte zartı zurtu baya baya iyi. Hani şey değil öyle gerçekten de dandik bir görüntüye sahip değil. Gerçekten de Crysis'i alıp buraya koymuşlar gibi gözüküyor. Bu uzaylı silah. Crysis'in silahı bu olmalı ama vuramıyoruz. Bir dakika, bir dakika dayı, bir dakika. Sen nereye kaçıyorsun ya? Nereye kaçıyorsun? Seni popondan vururum. Neyse. Şimdi e, arkadaşlar şimdi bu Crysis'in belli başlı özellikleri var. Bu özelliklerini size bildireyim, anlatayım. Şimdi E tuşuna basıyorsunuz. Burada her zamanki gibi Crysis'in klasik şeyleri var. Bunları seçmenize müsaade ediyor. Bu Crysis iki modu gibi düşünmeyin. Bunu ben böyle yaptım. Ee, yani burada işte bir menüsü var arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. Crysis'in menüsünün nasıl olmasını istiyorsanız ona göre hareket ediyorsunuz. Bu ne lan? Aa, eğilme var değil mi? Aa, bak ben bunu ilk defa gördüm. Doğru lan. Crysis'te bu vardı. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum?
Bak şimdi. Crysis'te zıplama ve hızlı koşma modu var. Bu ne lan? Aa, ışıkları yandı oğlum bunun. Işık yandı oğlum, dur san. Vallahi ışıkları yandı. O zaman ben bir havayı karartayım. Işıkları yandıysa ben bir havayı karartayım. Geri gel. Time. Forward. Evet, ileri al, ileri al, ileri. Işıkları karartacağız. Yapacak bir şey yok. Vay. Yavrum benim. Işıklıymış lan bu. Işıklı Crysis. Ayaklarının altında ışık mı var senin? Bir dakika. Evet, böyle kalsın. Şimdi oğlum baksana lan şuna. Bildiğin ışık yanıyor. Oho. Bu shift'e bastığımız zaman hızlı koşuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Crysis oynayan kişilerden. Şimdi bunun bir tane özelliği var. Bakın şimdi. Yanına doğru gidiyor. Tamam mı? üç, iki, bir zaten çıktı. T'ye basılı tutuyorsun. Olmadı. T'ye basılı tuttuğunda öyle oluyor tabi. Tamam, bir de bunun alması vardı ya. Bu alma hangisi oluyordu? Bir kere mi basıyorduk acaba? Bakayım. Yok, bir dakika. Oğlum lan tutuyordun az önce, elinde tutuyordun. Adam böyle alıp elinde tutuyordu. Zıplayabiliyordum sonra. Neyse, bu zıplaması arkadaşlar. Zıplamasını pek becerememişler. Böyle zıplıyor. Bakın gördüğünüz gibi böyle zıplıyor. Ablacığım gel. Ablacığım gel buraya. Spider-Man, Spider-Man gibi oldum ya. Spider-Man. Superman'le yok, Spider-Man'le Batman'in karışımı.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini tutuyorsun? Spiderman.
Abla donun gözüktü. Kapat donunu. Gel buraya. Ha bak tuttum. Demek ki demek ki ne kimleri tutabiliyormuşuz? Oho. Oho. Abla sana seni uçurayım mı? Oho. Bak şimdi. Şimdi ben nasıl olsa şu anda bakayım hangi moddayım? Strange modundayım. Zıpla bakayım. Ablayı biraz uçuralım. Evet. Ablayı biraz uçur. Oğlum bir dakika dur. Ablayı uçuralım dedik de abla gitti lan. Hadi biz kurtulduk da abla gitti oğlum. Abla gitti lan. Şu kim? İnşallah o abladır. Anam o dayı çıktı lan. Oğlum abla kayboldu. Pardon. Ablacığım ben seni sadece tutacaktım. Kaçmana gerek yok. Gel. Heh. Gel. Ağzından tuttum. Ağzından tuttum. Vallahi billahi ağzından tuttum. Kısmetime de hep ablalar geliyor. Gel. Gel koşalım. Gel abla gel. Ablacığım bak şimdi seni ben fırlatamıyorum. Bir deneyeyim mi? Fırlatmayı deneyeyim. Olmadı. Abla kalk bakayım ayağa. Ölme de. Ablacığım dur. Vallahi bak isteyerek yapmıyorum ya. Gel bakayım sen. Heh. Eh, ayaklara bak ayaklara. Şimdi bunu böyle. Oo, fırlatma tuşu buymuş demek ki. Tamam. Ablayı tutuyorsun. Gel. Adamı da tut. Gel. Gel. Gel adamı tutsana adamı. Şey adamı diyorum. Arabayı. Gel şunu tutalım ya. Spiderman. Gel. Spiderman. Gel gel. Gel oğlum gel. Şimdi bizim Crysis ne yapsın? Ha bak burada iki kişi var. Haritadan görüyorum. Kırmızı kırmızı. Eyvah eyvah. Tam da istediğim oluyor ha. Telefonu sok cebine ya. Tamam mesai saati içindesin anladık da. Bak baba elinde bıçak var geliyor bana Nasıl lan? Oğlum Crysis'i öldürmek bu kadar kolay mı lan? Lan seni var ya vururum. Aa, Michael oldu. Bizim Crysis sapıttı arkadaşlar. Bizim Crysis sapıttı gördüğünüz gibi. Buradan da Michael olarak çıktık. Aferin sana. Heh, sonra Crysis olduk. Menüye help dedi. Gene help dedi. Evet, şu anda Crysis modu iptal. İşte dediğim şey buydu arkadaşlar. Bakın ben Crysis'i yükledikten sonra Crysis'in o özelliklerini kullanamıyorduk. Sadece böyle yapabiliyorduk. İşte silah al. İşte yok işte efendim silahla böyle ateş et. İşte ondan sonra vesaire vesaire. Bak öyle zıplama mıplama yok. O menü falan filan da yok. Ama C T R L ne yapıyoruz? Buna basıyoruz mesela. Ee, sonra aa, polis takıldı. Şunu açalım. Bak şimdi sağda bu çıktı. Tamam mı? Buna da bastık. Bunu da açtık. Bir dakika lan. Buna basayım bakayım nasıl olacak. Ha, oldu tamam. Bak şimdi. Mesela bu da Crysis iki menüsü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu şekilde yani. Bak. Aynısını yapmış adamlar ya. Helal olsun bak. Her taraf böyle şey oldu. Evet. Şimdi polis e, çağırmamız lazım. Ama yok ya. Pol- polisi çağırıyoruz arkadaş. Polis geliyor. Bize silah doğrultuyor. Bizim adam teslim oluyor. Bizim Crysis biraz iyi niyetli ya. O yüzden böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Şimdi po- eyvah polis de geliyor. E nasıl olacak bu iş? Kardeş. Polis. Ya beni. Ne oluyor lan? Aa, bu nasıl bir hareket? Oğlum öyle bir hareket mi var? Ben mi yanlış biliyorum? Bir dakika dur. Dur azıcık dur. Yerinde dur. Tavşan gibi zıplıyorsun habire ya. Bir daha denesene o hareketi. üç, iki, bir. Şimdi zıpla. O ne lan? Aa, görünmez olduk bak. Yo, aa, polisler beni görüyor her türlü. Hani lan görünmezlik. Tamam. O zaman bir dakika. X'e bas bakayım. Hızlı koşması nerede oğlum bunun? Bu muydu? Yok, bu değil. Buna bas. Bu, bu görünmezlik, tamam. Bu olabilir mi? Bu, bu ne? Bu ne? Ben bunu anlamadım zaten. Neyse boş ver onu. Orhan kaç oğlum. Kaç oğlum kaç. <coughs> Kaç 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 kaç. Yoksa polis seni mıhlayacak. Kaç yavrum kaç. Kaç. Kaç ulan kaç. Tamam bu kadar ya. Bu kadar. Bu kadar. Evet bu kadar. Son kez şunu yapıyoruz arkadaşlar. Kapan. Şunu yapıyoruz. Şimdi bu şey ya. Crysis ya. Normalde bu Crysis'e bir şey olmaması lazım. Uçak nerede? Bak ben bu helikopteri getir diyorum. Terbiyesiz bana helikopter getirecek sözde. Getirir misin şuradan? Bir şeyler getir artık ya. Yok. Son kez bir şey denemek istiyordum. Onu da yapamadım. Her neyse. Mesela şunu deneyeyim. Şimdi buradan. Evet buradan atladım abi. Arabanın içine. Ha ölecek miyim ölmeyecek miyim ya? Onu deneyecektim işte. Tamam. Vurun lan beni. Bakayım gerçekten ben vurulursam helal olsun. Bu Crysis'i yapmışlar. Şey vurulmazsam. Bak şimdi bana ateş ediyorlar. Zaten bu modda. Strange modunda. Oo, enerji gidiyor ama ha. Hadi.
Bana bak. Sizi var ya. Bandır... Hı. Spiderman yaparım. Spiderman'le Batman'in karışımı. Spiderman. Gel lan uçak. Uçak değil helikopter. Neredesin? Nereden ateş ediyorsun sen bana? Nereden ateş ediyorsun? Gel lan buraya Spiderman. Bak ya te- terbiyesize bak tepemde. Ha şurada şurada şurada. Hop güm gitti bu kadar. Evet dört tane polis oldu. Oo Spidermancılar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başka var, orada giden bir şey mi var lan? Onu da indir onu da. Bakayım. Sen kimsin ya? Tekerleğine bak nasıl fırladı. Chrysis'im oğlum ben. Bana ateş edin bakayım. Bak ateş sekiyor. Popomdan ateş sekiyor ya. Bir tane daha şey geliyor bak. Hop güm. Gitti. Ya bana niye beş tane polis yollamıyorlar ki bunlar? Hadi. Hadi. Ha. Bak çok az mermim kaldı. Güzel özel kişilere vurmak istiyorum lütfen. Hop bunu da indirdik. Başka var mı? Trafik kazası. Ee, başka bu kadarcık mıydı yani? Oo, bu, bu dayı benim üstüme doğru geliyor. Kaç. Kaç oğlum kaç. Heh. Hadi beni öldürün. Bakayım. Hatta siz beşinci polisi benim peşime takmıyorsunuz ya. Wanted up. Al beşinciyi de ben kendi kendime taktım. Kendi kendime beşinciyi taktım. Oğlum bana işlemez. Bana işlemez. Ben Crysis'i... Aha işlemeye başladı. Oo vallahi billahi işlemeye başladı. O zaman yapacak bir şey yok. O zaman kaçacağız. Ama bir dakika. Şuraya basıyorduk galiba. Buna da basıyorduk. Sonra oğlum bak. İşliyor Orhan, dikkat et ha. Yok bu şimdi ben bunları alsam var ya ne olur biliyor musun? Bakayım lan. Vallahi aldık. Oğlum bu var ya, bu polisler bunu direkt indirir. Ben nasıl kalkacağım lan buradan? Eyvah eyvah. Bir geri gel. Bir geri gel. Helikopter de. Ya nereye basıyorsun Orhancığım? Helikopter. Helikopter. Heh kalk. Kalk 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 kalk. Çabuk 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 çabuk. Polis indirecek yoksa. Kalk çabuk kalk. Ha, tamam. Tamam. Oğlum ne oluyor? Lan. Ay. Yanlışlıkla gittik. Şeyi bıraktık ya. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Ee, <laughs> bu arada aşağıya baksanıza ya. Tamamen bitmiş durumda. Yapacağım şey şu arkadaşlar. Havaya kadar çıkacağım. En çıkabildiğim noktaya kadar. Kendimi oradan aşağıya bırakacağım. Ölebilecek miyim? Ölemeyecek miyim? Bunu göreceğiz. O yüzden bu testimize de başlıyoruz. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Çıkalım. Çıkalım. Daha çıkılabiliyorsa lütfen daha çıkalım. Keşke Hydra'yı alsaydım o F on altıyı. F on altı bayağı iyiydi o konuda. Çık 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 çık. Daha, daha yukarı çıkmak istiyorum ben. Bulutların üstüne çıkıyordu. Şimdi bu Crysis yani normalde dayanıklı hani diyoruz. Bakalım gerçekten dayanıklı mı göreceğiz. Oo, mermi kovanlarına bakın aşağıya düşüyor. Bak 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 maşallah maşallah. Aha. O ne lan? Uçak var orada. Dur. Dur. Dur Allah aşkına Allah seni kahretmesin ya. Lan uçağı patlatabilir miyim? Uçak. Nasıl yapıyorduk lan onu? Yok böyle. Ha böyle. Çevir çevir çevir. Çevir lan çevir. Lan dur oğlum sen yerinde durmuyorsun ki ya. Allah belanı vermesin. Attı bizi. Neyse biz de atlayacaktık zaten. Bakayım ölecek miyiz? Ölmedik lan. Vallahi billahi helal olsun sana ölmedik. Vallahi helal olsun. Yani ben şimdi öldürürüm kendimi ama. Vallahi ölmedi lan. Vallahi helal olsun ha. Bayağı sağlam yapmışlar bu karakteri. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar. Evet gördünüz oynadık. İzah, bunu izah gerek yok. Nasıl oynadık, nasıl ettik. Gördünüz oynadık. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.